Mahir. Her şey karanlık görünse de yaşamak çok güzel.
İleri süremiyor olman da mühim değil. Evlilik sevgiyle heyecanlı olmaz. Senin için ideal bir hayat arkadaşıdır.
Gecesinde oldu. Feride sevdiceğini kurtarmak için resmen kendini paraladı.
Önünü gördüm. Onlarca davetli vardı. Belli ki hepsi de imtiyazlı insanlar. Babaları. Onların... Senin babana nasıl düşkün olduğunu biliyorum. Sam hayatın elimde kalıyor. Aşılamayacak duvarlar karşısında aciz kalıyorum. Feride'nin ailesi. Buldukları damat o. Ben değilim.
Zeki abla. Hadi iyi günler.
İyi günler.
Siniz.